Güzel kızım. Gel bakayım. Acıktın mı? Kahvaltı mı istiyorsun? Gel şuraya gel gel. Gel şurada ye gel. Gel bakayım. Gel. Şuraya koyalım. Oy tam orası da mama yeriymiş. Tam mama yeriymiş orası da. Bakayım. Tam tabaklık yermiş orası da. Oh güzel kızım. Güzel kızım. Maşallah. Gelmiş. Canım ne geziyorsun bu sokakta? Güzel kızım. Güzel gözlü kızım. Ne geziyorsun bu sokakta? Ha? Ne geziyorsun? Gel. Gel bakayım. Gel canım gel. Gel bakayım gel gel. Gel kuru yere gel gel gel. Gel güzel kızım benim. Canım benim. Güzel kızım. Güzel gözlüm. Hı. Maşallah kızıma. Hadi hadi doyur karnını. Sen buraya mı geldin fındığım? Gel kızım gel. Gel hadi. Gel buraya gel gel. Gel. Ne geziyorsun burada? Gel bakayım. Gel. Bu sokaklara nasıl geldin? Gel bakayım hadi. Hadi doyur karnını. Hadi fındığım hadi. Hadi kızım. Maşallah kızıma. Kızım sayan benim. Aşkım benim. Gel. Nerede yersin? Gel sen de burada ye. Gel kızım gel. Gel kızım gel hadi. Gel hadi. Tamam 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 seveceğim seveceğim. Sen seveceğim güzel kızım benim. Maşallah güzel kızım. Maşallah sayama. Tamam tamam seviyorum seviyorum. Seviyorum kızım seviyorum. Ben kızımı sevmez olur muyum? Hı? Benim eski aşkım bu. Güzel kızım benim. Afiyet olsun. Allah'a emanet olsun. Kızım benim ne yiyorsun sen bakayım gel. Gel. Ne buldun? Kemik mi buldun? Ne bu? Aa, yemek artı. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel sana güzel mama getirdim bak gel. Gel. Gel bakalım sana bir gel. Gel bakayım. Gel kuzum. Gel. Gel hadi gel. Sana da getiriyorum. Koş. Koş. Bak bak bak. Aslan annem de buraya gelmiş. Gel pis, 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 pis. Gel kuzum gel. Aslan annem sen niye buraya geldin? Sen niye buraya geldin? Ha? Gel. Gelin bakayım. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Hadi gel kızım gel. Tamam aslan annem seviyorum seni dur. Hı. Aferin. Ponçik kızım da geldi. Bak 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 bak. Tamam tamam seviyorum seni aslan annem. Çok seviyorum seni. Hadi sen mahallene git. Kendi mahallene git. Hadi bakayım.
Tamam tamam hadi. Sokağına. Dur aslan annem dur. Sen ye. Sen yedin aslan annem, bir daha mı yiyeceksin? Gel bakayım gel. Gel gel pis, pis, pis. Hadi gelin bakayım, gelin kuzularım şurada. Bu tarafa geçmeniz lazım, tamam mı? Hadi. Hadi bu tarafa geçin. Burada yiyin. Gel aslan annem sen gel. Hadi yukarı çık gel. Gel. Gel kuzum. Gel yukarı çık gel. Hadi gel. Gel. Gel kuzum, tamam oraya getireyim. Seninkini oraya getireyim. Al. Al bakayım. Al gel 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 gel. Gel kuzum gel. Seninkini buraya getiriyorum gel. Gel hadi. Şuradan şu kağıdın üstüne getireyim. Al. Ha, tamam. Sen orada gel. He fındığım. Sen beni mi takip ediyorsun fındığım? <laughs> Fındığım sen beni niye takip ediyorsun? Ha? Kendi mahallene gitsene sen. Ha, he fındığım. Hı. Ha, kardeşin de geldi bak. He. Gel kuzum. Gel kurban olurum senin gözünü yaratana. Gel, gel bakayım gel burada burada nereye gidiyorsun gel. Gel, gel kuzum. Gel. Gel, gel pis pisim gel. Ye oğlum sen ye hadi. Sen şuradan ye. Aslan annem orada yesin. Heh. Hey kuzum. Şu tabağımı alabilir miyim? Burada tabağımı gördüm. Hı, dur aslan annem. Şu tabağımı alayım. Bak yerini aldı beni bekliyor bak. Yanıma gelmedi, yerine geçti. Günaydın, günaydın çiçeğim. Nasılsın? <laughs> Geliyorum hemen kahvaltıya. Hadi. Tamam kuzum geldim. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel buraya gel. Gel. Gel bakayım. Heh. Ha, maşallah. Bismillah. Hadi bakayım. Hı. Et. Afiyet olsun kuzuma. Annen nerede? Zümrüt annem nerede? Öteki kardeşin nerede? Ha? Geliyorum kızım. Gel kuzum. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel bakayım gel. Gel. Annen nerede annen? Gel. Gel bakayım gel. Nerede annen? Nerede annen kuzum? Nerede annen? Ha? Ha, annen de geldi. Annen de geldi. Dur şu tabaklarımı alayım. Şu tabaklarımı alayım bir saniye. Ha. Annem. Dur annem. Ne annem? Öteki oğlun yok mu gene? Hani geçen iki oğlunu da görmüştük. Ha? Gel kuzum. Gel annem. Dur annem. Dur. Dur. Heh. Hadi afiyet olsun anneme benim. Güzel annem benim. Güzel annem. Bu da yakışıklı oğlu. Annemin küçük bebeği. Büyüdü maşallah. Hı, doyurun karnınızı. Hadi afiyet olsun. Gel kuzum. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel kuzum. Gel. Evet kuzum. Evet kuzum. Evet senin için geldim. Senin için geldim. Arkadaşın yok mu? Ha? Beyaz arkadaşın yok mu bugün? Hı? Maşallah.
Gel, gördüm ben seni. Ben seni gördüm. Gel, gel şurada gel. Şu kuru yerde ye. Gel, gel kuzum, gel bakayım gel. Gel kuzum şurada gel. Hadi. Aferin kuzuma benim. Aferin. Kara basma, kara basma şöyle dur. Heh. Kara basma. Patilerin üşümesin. Güzel kuzum benim. Nasıl geldin gördün de? Heh? Daha önce karşılaşmıştık demek ki seninle. Beni tanıdığına göre. Hadi Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm. Nasılsın kuzum? Yemek mi bekliyorsunuz? Yemek getireyim mi size? Gel, gel, pis, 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 pis. Gel kuzum. Gel, mama getirdim. Yemek getirdim. Gel. Gel hadi. Gel kuzum. Gel. Hadi arkadaşını da çağır. Gel, pis, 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 pis. Gelin bakayım hadi. Hadi buraya bırakıyorum. Gel. Gel buraya bırakıyorum. Korkma kuzum. Korkma benden kuzum. Hadi gel. Hadi. Hadi gel de doyur karnını. Hadi bakayım. Hadi doyur karnını gel. Hadi bakıyorum gel. Gel hadi. Gel bakayım. Gel kuzum gel hadi. Gel bakayım. Hadi doyur karnını. Hadi kuzum hadi. Koş. Koş pis pisim koş. Koş. Heh. Afiyet olsun. Dur sana et de getireyim dur. Gel nereye gittin gel.
Şeyi kullanıyordum makinesi. Oksijen makinesi onu şeyle var. Onu koyda koydum. Buraya koy şeyle. Buhar makineleri oluyor. İlaç sıkıyor. Onu nefes alıp verdikçe işine
Gel kuzum gel. Gel pis pis gel bakayım gel. Geliyor kurban olurum geliyor geliyor. Hey yavrum. Kaysın benim güzel kızım benim. Beni hep karşılar Kaysın. Selamünaleyküm. Nasılsın Kays abla? <laughs> İyi misin? He? Çocukların nerede? Görünmüyor iki haftadır. Gel kuzum. Gel. Gel Kaysın. Gel kuzum benim gel hadi. Hadi. Hadi maşallah. Maşallah kuşuma benim. Korkma kuşum hadi. Hadi afiyet olsun. Gel bakayım. Gel leoparım gel. Nerede yersin? Oy sen leopar mısın nesin? Ne güzel kıyafetin var. Gel bakayım. Kürküne bayıldık. Gel. Gel kuzum. Gel. Kürküne bayıldık vallahi. Gel bakayım. Maşallah leoparıma. Hadi. Doyur karnını. Hadi hadi kuzum.
Gel kuzum hadi. Hadi gel. Hadi bakayım. Gel bakayım hadi. Hadi gel. Hadi. Maşallah kuzum hadi. Afiyet olsun benim leoparıma. Gel. Korkma korkma. Arabalardan korkma gel. Gel. Oy ne koymuşlar sana buraya? Süt mü koymuşlar? Yoğurt mu koymuşlar? Ben de mama koyayım oğluma. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel. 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 Gel hadi. Gel bak burada gel. Gel. Hadi. Gel.